Seyit Ahmet Erdem. Ee, buradaki Azerilerin ve Caferlerin kanaat önderiyim. otuz yıldır bu görevi yapıyorum. Ondan önce gazeteciydim. Efendim, birlik beraberliği içerisinde Karslılar olarak otuz yıldan beri bu görevdeyim. Türkiye'nin özetidir. Nasıl ki bizim ülkemizde her yerde her tür etnik yapı, inanç yapısı mevcuttur. Kars'ta da o Türkiye'nin özeti olarak o inanç yapıları, ondan sonra etnik yapılar yıllardan beri barış ve kardeşlik içerisinde yaşamışlar bugüne kadar. Bundan sonra da böyle devam edecekler. Yani Azerisi, Terekemesi, Yerlisi, Kürdü veya Alevisi, Türkmeni hiçbir şey kendisi kendi başına bir ayrım yapamaz. Çünkü herkes burada artık akraba olmuştur, kirve olmuştur, kız almıştır, kız vermiştir. Mesela benim e, çok bildiğim insanlar var. Azeri'dir, gelini Terekeme'dir veya gelini Kürttür veya bir kızı Terekeme'ye gitmiştir, yerliye gitmiş. Yani Birleşmiş Milletler gibi bir şey olmuş yani Kars. Ve bu işin daha güzel yanında bu ki yani e, üzüntülerini paylaşıyorlar, cenazelerini paylaşıyorlar, efendim sevinçlerini paylaşıyorlar. Yani bu güzel bir paylaşımdır. Yani Kars e, her yönüyle e, iklimi soğuk olmasına rağmen insanları sıcak, insanları samimi, insanları canlan.